Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeniliklerle dolan yeni bir güncelleme videosuna hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk Ece.
Arkadaşlar o çok beklenen yeni güncelleme geldi. Çok mutluyum.
Ben de çok mutluyum. Çok heyecanlıyım.
<laughs> Baba senin omzunda abimin ne işi var?
<chuckles>
Ya ne bileyim sırtıma atladı böyle.
Hadi.
Lan.
<laughs>
<laughs> Orçun.
Abi in aşağı. Arkadaşlar o kadar güzel şeyler geldi ki hemen başlayalım.
Hop.
Bence de başlayalım.
Evet.
Ece şurada bir tane ördek buldum. Bu senin mi ya?
Bir dakika, ördek değil o.
Evet bu benim ördekim. <laughs>
Güvercin değil mi bu? Güvercine benziyor.
Ben de tavuğa benzettim.
Ördek ya.
<laughs>
Tavuk mu?
Kaç numaraya ev alalım? Kaç numaraya
Arkadaşlar
Ya.
alalım?
11 numaraya gidelim o zaman hemen. Ben ışınlanacağım var ya, ben ışınlanacağım işte.
Tamam.
Nereye
Ben severim
Arkadaşlar
gidiyoruz?
ki
11 numara.
11 numaraya mı? Abi,
11 numara.
Ben aldım.
Ha.
bana
Ne aldın?
Arkadaşlar aha.
baksanıza, kafamda ördek yuva yaptı. Ördek yuva yapıyor.
Ördek yuva mı yapıyor?
<laughs> Aynen öyle.
Allah'ım yarabbim. Hep orada kalsın o.
<laughs> Abi ne oldu sana?
Çok tatlı oldunuz.
Orçun'a yeni şapka buldum. Orçun'a yeni şapka buldum.
<laughs> Bakalım.
Aa! <laughs> O ne be?
<laughs> Arkadaşlar.
<chuckles> Durun durun. Ya niye bulamadım ben?
<laughs>
Bir dakika, ben şimdi takacaktım şapkayı da, heh, buldum.
<laughs>
<laughs>
<chuckles>
Ay Allah'ım yarabbim ya.
Mükemmel. O zaman arkadaşlar ilk önce ev almakla başlayalım.
Anam.
Evlerden yeni bir ev geldi arkadaşlar. Böyle aşağılara iniyoruz, iniyoruz, iniyoruz. En aşağıda gördüğünüz gibi premiumlu bir ev geldi. Onu alın arkadaşlar.
Hemen yataklara yorganları hazırlayın. Yatak yorganı hazırlayın.
Yatak yorgan hazırlayın.
Ana.
Baba sen de aldın mı?
Tamam, ben de aldım.
Gelin benim evime, şu evi bir inceleyelim bakalım neler yapmışlar.
Ben de aldım.
Hadi hadi hemen inceleyelim.
Ama şimdi evin her yerini inceleyeceğimiz için bize yetki de versin ki.
Heh.
Tamam vereyim.
Evet.
Gelin
Tamam.
Yani zorla kasasını soymak zorunda kalmak istemiyorum.
içeri.
<chuckles>
Hemen şurada oda arkadaşı.
Bu evin, açarken şey gizli miydi kasası?
Bir şey diyeceğim.
Hani gizli olanların yanı kırmızı yanıyordu ya.
Bir şey diyeceğim.
Aha.
Bir şey diyeceğim.
Yok ben hiç görmedim. Oyuncu oda
Ambulans çağırın.
Hayır, o
arkadaşı.
Ambulans çağırın.
evlerin böyle kırmızı şeyleri varsa etrafında, çizgisi varsa o evlerin gizemleri oluyor Tuğba.
Dur bakayım.
Evet.
Tamam mı?
Tamam dur. Ben bir tane 12'den bakacağım. Siz başlayın. Hop.
Size bir şey diyeceğim.
Ben Ayaz'a da izin vereyim. Ayaz dur. Efendim abi.
Ece bakın bana bir bakın, bakın şimdi.
Burada yok.
Ambulans çağırın, ambulans çağırın. Ama benim için değil.
Kimin için?
<chuckles>
Kimin için?
<laughs>
Sizin için.
<laughs> Allah'ım ya.
<laughs>
Efe, sen espri yapma Efe.
Arkadaşlar.
Sen espri yapma Efe.
Oyalanmayın. Bir şey diyeceğim Yusuf.
<laughs>
Efendim.
Üşenmedim gittim baktım kırmızı var mı diye. Hani yeni gelen premium süs inşaat evi var ya, birazdan göstereceğiz. İşte onda vardı.
Tamam, onda o zaman gizem var.
Wow.
O zaman onda gizem var.
Gizem var demek ki.
Evet.
Evet, araştırırız
Evet.
Bir şey diyeceğim.
araştırırız. Hadi bakalım.
Ben alt kata bakıyorum şu anda. Bayağı güzel dekoresi etmişler ama bence ben bulamadım yani.
Ya Ya Orçun'a
Ya ben kendimi dışarı at.
Ya her zaman giyinme odasında olur.
bu olayı niye Orçun'a
Giyinme odasında yok.
bu olayı neden Orçun'a şey anlatmadınız? Ben de ne aradığımızı bilmiyorum.
<laughs>
<laughs> Kasa arıyoruz, kasa hemen.
<chuckles>
Bir
Ana.
He, ben
Ya
dakika. Anne çok güzel bir fikrim var.
Nedir Ece?
Anne X-ray ile bakayım mı?
Bak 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 bak. X-ray ile bak, hemen bak.
Hemen bakalım.
Hemen bak, bulabilecek misin bakalım.
Bakayım. Alt kat.
X-ray'den bak.
Alt katla başlayalım.
He.
Yok, buralarda bir şey yok.
Her yere bak Ece ilk sırayla. Her yere bak.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ben şimdi Ece bana yetki verdi ya. Ben banlayabiliyor muyum buraları kimseyi?
Heh.
Birilerini burada?
Hayır.
Hayır canım, öyle bir şey yapamıyorsun. Yuh artık sen de.
Deneyeyim mi? Bak deneyeyim mi? Bak deneyeceğim.
Dene dene dene.
Sen kendi evinden banlarsın.
Heh, dene bakayım.
Senin evin var ya.
Ha.
Bir şey diyeceğim ya.
Ha bak banladım o zaman.
Yok, bulamadım
Ha banladı.
Aşağıdaki
ya.
ilaç kimindi? Aşağıdaki ilaç çok iyi geldi de.
Abi o benim ilacımdı.
<laughs>
<chuckles> Ne?
Ha,
Ya şey, banyolara bakın. Banyo banyo. Giyinme
Banyo.
ben
odası.
Bir şey diyeceğim.
ha ben
Bu tablo burada olmaz yalnız. Burada kesin bir şey var.
arkadaşlar ben bir yere geldim.
Bu yatak kimin ya?
Tuvalete çıktım. Pırt.
Evet.
<laughs>
Baksanıza.
Arkadaşlar ben tuvalete geldim.
Mutfağa da bakalım. Mutfakta da hani şey oluyor ya böyle. Geçen sefer YouTube evinde mutfakta çıkmıştı.
Bir şey diyeceğim. Bakın yeni havuz var. Havuzda da olabilir. Bakayım.
Bakayım.
Ayaz bir sağdan gidiyor bir soldan çıkıyor. Sen ne yapıyorsun lan burada?
Nereden girdin ya?
<laughs>
Aynalara falan tıklayın. Hani bir
Evet
Evet.
tane evinde aynadan geçiyorduk.
arkadaşlar.
Evet.
Geçen evde hani aynaya falan tıklıyorduk ya oradan açılmıştı. Şimdi buzdolabına tıklayacağım. Bakalım bir yer açılacak mı?
<laughs>
Arkadaşlar ben kendimi dışarı attım ya. Ben ne yapacağım şimdi?
Bir şey diyeceğim arkadaşlar.
İçeri geri gel. Ana! Bir dakika bir dakika, ben bir yere düştüm. Yukarı Ece Ece bak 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 bak. Aha vallahi buldum.
Bakayım.
Vallahi buldum. Koşun koşun.
Nereye
<laughs>
Oo!
gittiniz lan? Aha.
Girilmiyor oraya.
Bak Yusuf bak.
Oraya girilmiyor.
Aha. Nasıl
Girilmiyor
Bir şey söyle.
girilmiyor?
oraya.
Abi üstüne geleceksin, üstüne.
Gel lan içine düştüm.
Zıpla.
He, üstünden mi? Yine girilmiyor. Ha, girdim.
Heh?
<laughs> Baban hemen soydu kasayı.
<laughs>
Bir dakika
Lan
Patlatabileceğinizi mi
aldım topu.
soyamadım.
sandınız?
Lan soyamadım arkadaş.
Arkadaşlar bakın ev hakkında nasıl düşünceleriniz var? Gelin dışarı anlatın bana.
Aha.
Ya baba niye patlatıyorsun?
Vay be. Hemen gelelim.
Tamam soydum kasayı. Allah Allah. Nereden çıkacağım? Allah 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 Allah. Allah.
Hadi gelin arkadaşlar aşağıya.
Gelin şurada toplantısı.
<laughs>
Hatta masaya oturun.
<laughs> Evet, masa toplantısı.
Paramı ver.
Heh.
O bileğimin
Masa toplantısı.
Ana yuh.
hakkıyla buldum onu. Bileğimin hakkıyla buldum. Paramı ver.
<laughs>
<chuckles>
Şimdi bir dakika bir dakika. Ece bir gelip göstersene bir yukarıya bir. Şimdi buradan geliyoruz.
Arkadaşlar bakın normal eve geliyorsunuz. Yukarı çıkıyorsunuz. Burada gördüğünüz yerin üstüne zıplıyorsunuz. Azıcık ilerleyince da-da-da-dam.
Ha, ha, yatak koymaya gerek yok o zaman.
İçine düşün.
Okey tamam anladım.
Evet.
Evet.
Alright.
O yatağı ben koydum oraya.
Tamam.
Değişik değişik bir şey daha bulurum diye. Vay, ne kadar
He.
<laughs> Arkadaşlar anneme bakın.
şanslıyım ya. <laughs>
Bir şey diyeceğim. Gerçekten evin kasası da gizli. Ev de çok güzel olmuş yani.
Evet. Ece.
Brookhaven'daki en güzel ev olmuş diyebilirim.
Ece. Gel.
Efendim.
Ece. Şuradan hemen bir deprem aç da baban korksun. Bak aç şeyleri buradaymış. Gel. <laughs> Dur ben de
Tamam. Hemen
Bir şey diyeceğim.
şuraya.
buradan. Hayalet, uzaylı, deprem.
Arkadaşlar ben yeni bir iş buldum. Şey benim işimin adı ne biliyor musunuz?
Ne?
Ne?
Orçun Hayalet Avcısı. Benim işime katılmak ister misiniz? Alın.
Ana.
Aha.
Yok teşekkür.
Lan bu ne?
<laughs>
Alın.
He baba,
<laughs>
Ana!
yeni gelen ev var ya, yeni gelen evde böyle bir özellik var. Şu saksıya iki defa tıklayınca oluyor.
Hı?
Aa!
Allah deprem oluyor. Deprem oluyor, deprem oluyor.
Bir şey
Allah kaçıyor.
Çabuk yerlere.
Çek!
Ya.
Aa!
Sarsılma özelliği de güzelmiş ya. Ayağıma değdi.
Aa, kapı mı çalıyor?
Ana Ece kedin korktu. Kedin korktu kaçıyor.
Aa, kedi korktu.
Hayır hayır, elimdeki hayalet bulucu.
<laughs>
Ana Efe.
Tuba sen buraya giremiyorsun değil mi?
Efe'nin bakayım.
<laughs> Aa, ben seni banlamıştım.
Girdi. <laughs> Vay vay.
<laughs>
Arkadaşlar intikam alınacak.
Evet intikam.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Elimdeki hayalet bulucu babamdan uzaklaşınca bip bip oluyor. Babama yaklaşıyorum.
Aa, Ece benim kasamı soyarsın he?
Yusuf. Evet. Yusuf yoksa sen hayalet misin?
<laughs>
Yo ben Efe. <laughs>
Money, money, money.
Efe, Efe o sana ödüyordur. Hadi hadi Ece bir an önce şey gidelim. Şimdi
Arkadaşlar yeni gelen bir yer var. Gerçekten o kadar güzel ki. Hadi gelin arabalara atlayın. Arkadaşlar arabaları alın alın alın. Hop ben en güzel arabayı aldım he.
Ece şimdi yeni gelen slot
Baba araba dedik at mı
Efendim.
var ya Ece.
aldın?
Her baba yiğidin bir yoğurt yiyişi vardır yani.
Allah baban almıştır.
<laughs> Efendim anne.
Ece. Ece. Yeni gelen slotlar var ya benim hani ben Robux'la almamıştım.
Evet.
Seni Robux'la almıştın. Oralara götür bizi yeni gelenleri göster.
Evet. Evet oraya götüreceğim. Şimdi arkadaşlar beni takip edin. Gelin gelin gelin. Buradan şimdi hızımı şey yapayım.
Bu yeni yer dediğiniz şey tarla mı? Yeni yeni ev açılan yerler mi?
Evet evet yeni mekan şey mekanı yani.
Evet arkadaşlar yeni mekan geldi bakın. Buradan gidiyorsunuz.
Heh.
Bir dakika, bir dakika.
Burası.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Benim premiumum gitmiş ya. Nasıl, niye böyle olmuş bu?
Yuh nasıl premium?
Premium'un gitmiş mi?
Premium gitmez ya.
Evet bak benim, vallahi benim premiumum yok.
Az önceki premium evi nasıl açtın ya o zaman?
Yok mu?
Ama yazmıyor bak mesela benim şu anda chatte premium yazmıyor yani bilmiyorum.
Bakayım. Ana!
Aa.
Yuh! <laughs> Hemen
<laughs>
Arkadaşlar.
Roblox'a yaz. Geri versinler.
Ya arkadaşlar şu arabaları silin, ev alacağım şey olacak he.
Ne diyeceğim Brookhaven? Arkadaşlar, arkadaşlar
Evet. Efe, Ece, aman Ayaz. Kaçılın bakayım. Çekin şu arabalarınızı.
bir şey söyleyeceğim.
Ha?
Bence video iptal çünkü babama dolandırdılar.
Heh.
<laughs>
Alma yerinde
Roblox tarafından dolandırıldı.
Ben dolandırıldım arkadaşlar.
alma yerinde alma yerinde
Amerikan başkanı dahi herkes devreye sokun. Beni dolandırdılar.
premium alma yerinde aldıktan sonra bu sınırsız diyor. Babama gitti almışlar yani premiumunu.
Bir dakika arabayı 200 yapab bak premium araba alabiliyorum ama bak görüyor musunuz?
Allah'ım yarabbim.
Evet.
Ha, ama chatte yazmıyor.
Evet.
Premium evi de aldın.
Yani evet.
Bence o şeydi.
Evet hadi hadi. Bölmeyin yenilikleri.
Zloş sil bakayım şeker.
Gelin.
Bakın arkadaşlar yeni ev gölde arkadaşlar. Böyle gölde biliyorsunuz ki kötü bir ev gibi bir şey var.
Hayır.
Summer Camp. Yanına da böyle bir yer getirmişler.
Evet.
Gene alabiliyoruz.
Yeni arsa. Arsa diyelim biz buna. Arsa. Yeni arsalar. Heh.
Evet yeni arsa arkadaşlar. Tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi normal ev alabiliyoruz. Hatta ben yeni gelen evi alayım. Sizlere bir göstereyim.
Al bakalım.
Araba sokmayın evime.
Hop.
Kimin bu? Banlarım bak Ayaz.
Park, park ediyoruz.
Ayaz banlarım bak.
Park, park, park.
Tamam arkadaşlar.
<laughs>
Öbür ev neydi? Bir tane daha ev, iki tane ev gel.
Öbür ev arkadaşlar bir yerde daha vardı ev.
Evet, diğer arsaya gidelim. Gelin gelin binin Ece'nin şeyine.
Evet.
Diğer arsaya götür bizi.
Benim. Bu arada pek yerini bilmiyorum Hatırladığım kadarıyla şurada bir yerdeydi. Bir dakika bin. Heh, gidiyoruz. İşte gidiyorum. Bir şey demeden. Arkadaşlar şimdi buradan döneceğiz galiba. Burada bir yerdeydi tahminime göre.
Ya kim çarptı bana?
Hop. Evet işte tam burada.
Evet bakın burada.
Oo.
Arkadaşlar çok güzel olmuş bakın. Bir de kocaman bir arazi.
Yalnız harbiden ha bahçeli bir yer olmuş bu.
Bakayım ev alınca nasıl gözüküyor.
Bir şey diyeceğim.
Alayım hemen bir tane.
Buradan buraya ev alırsanız böyle bir toprak kayması olsa naneyi yediniz.
Evet.
<laughs>
Nane yediniz aynen. Yukarıdaki bütün ağaçlar, topraklar evin içine girecek. Ya başka ev yok mu?
<chuckles>
Hep bu evi alıyorsunuz. Başka ev yok muydu?
Var var şimdi gösterecek.
Evet var.
Ay çatladı bu da ya.
He
Çatladı
Aynen ya
tamam.
bu da.
baba dur ya. <laughs> Arkadaşlar bakın böyle bir yer daha var. İki tane ev gelmiş. Burası no 29, öbürü de 28. Biliyorsunuz ki en fazla 23'tü ama ben fark etmedim.
Evet arsa.
24'ten 28'e geçişi var. Ya
<laughs> Vallahi öyle bir şeyler yapmışlar. Arada boşluk var.
Hayır otel odaları falan da vardı ya. Onlar olabilir mi acaba?
evet, otel odaları da olabilir.
Olabilir aynen.
Şimdi arkadaşlar mavi araba.
Şu mavi araba kiminmiş? Yusuf çek şu arabanı.
Arabanı kaldır yoksa banları
Çekin arabanızı.
Tamam.
böyle kaldırırım.
Heh, Ece premiumsuz evi alalım bakalım premiumsuz ne gelmiş.
Kırmızı araba. Arkadaşlar premiumsuz bir ev geldi.
Ne yaptınız?
Hemen onu da alalım. Evlerden en aşağı iniyoruz ve premium evin arkadaşlar çaprazını da aldık.
Hı hı. O işte bunda kırmızı yanıyor Ece.
Bakın yükleniyor.
Kırmızı yanıyordu kenarında.
Aha.
Evet, bunda kesin bir gizem var.
Evet.
Banlıyorum, banlıyorum. Çıkın
Banla dur.
Evet. Evet.
Ece.
arkadaşlar lütfen kapatın ya.
Hayır Ece banlamayı göstersene. Ayaz'ı banla. Arkadaşlarına nasıl banlandığını görsünler.
Arkadaşlar şimdi size nasıl banlanıyor göstereceğim.
<laughs> İşte geliyor.
Bir arkadaşınızın üstüne tıklıyorsunuz.
Özel harekat.
Yasak ev diyorsunuz.
<laughs> Aa, gitti.
<laughs>
Evet, Ece şu anda arkadaşlar Ece şu anda size
Banlanmıyor.
Şuraya gelmesi lazım.
çok güzel, çok güzel bir taktik gösteriyor.
Gel bakayım evin burasına.
Heh.
<laughs>
Ana dedem bir şey diyeceğim bu
Ayaz bir şey diyeceğim. Bu çizgiyi geçmezse banlayamıyor. <laughs>
<laughs> Balla balla balla.
bir şey diyeceğim bu dedemin yeni geldiği iş.
Bak.
Dedem bu işe başlamıştı inşaatçı.
Aa evet.
Aa, Ece balla.
Bana bırak.
Orçun'un
Ece balla.
Baba bırak sırtından.
dedesinin işi bu.
Baba bırak sırtından banlayayım.
<laughs>
<laughs> Orçun'u da Ayaz'ı da banladım arkadaşlar.
Evet.
<laughs>
Orçun'un dedesinin işi Yusuf.
Evet, Orçun'un dedesinin
He?
Orçun'un dedesi inşaatçı o.
işi burası.
İnşaatçı. Bak.
Ama bir şey diyeceğim.
Heh.
İnşaatını nasıl yaptığını hiç göremediniz mi? Gelin size göstereyim. Anne gel, çok gizli bir yer göstereceğim. Bak buraya geliyorsun.
Göster.
Gel bak buraya geliyorsun.
Aha. Aa buradan niye geçemiyorum?
Bak buradan geçiyorsun. Bak. Şimdi ne yapacağım biliyor musun? Babamı trolleyeceğim.
Aha. Yuh.
Bir dakika ne oldu buraya?
<laughs> Bak şurada bir harita var Yusuf.
Aa!
Gel gel bak sana da gösterelim. Bak burada bir harita var. Görüyor musun?
Bak baba, buradan istediğini seçebiliyorsun.
He.
İnşaat aşamalarını seçebiliyorsun.
Mesela bak. Birincisi bu. Burada topraklar falan var.
Evet.
İkincisini hemen seçiyorum. Bir de arkadaşlar yüklenmesi var bunun.
Yükleniyor.
Aa bak
Yaşa.
Yani uzun lafın kısası ev toprak haldeyken ta ev yapılana kadar olan bütün süreci gösteriyor yani, o
Yusuf. Evet.
Ya
mu?
Evet.
Evet.
of
Yusuf.
He.
ya.
Efendim.
Bak o çişin gelirse diye buraya seyyar tuvalet de koymuşlar. Bak senin çok çişin geliyor ya.
<laughs>
<laughs>
Ne alakası var? Ne alakası var? Ben Efe miyim?
Ece burada mı? Ece burada mı? Orçun çağırdı.
Aha Orçun.
<laughs>
Efendim dede.
Orçun.
Orçun dede.
Ya şimdi Orçun böyle Orçun'a yani bilemezsiniz.
<laughs>
Ağlaya ağlaya eve koştu. Beni banladılar, beni banladılar diye.
<laughs> He.
<laughs>
Hay Allah'ım ya. Orçun'un dedesi amca. Burası senin inşaatın mı?
Evet, benim inşaatım. Ha, kim yıktı burayı? Ben burayı %70'ini tamamlamıştım ya.
<laughs>
<laughs> Ha,
<laughs>
Ece.
Allah.
Heh. Ece inşaat 1'i aç. İnşaat 1'i 0.
Efendim.
Toprak aşamasını aç da şeyleri.
Dur açayım. Ha bir de şuradan hemen açalım.
Hı.
Please wait diyor. 4, 3, 2, 1.
2, 1. Heh.
0.
Seçtim.
Şimdi efendim.
Tamam Yusuf. Hemen şeyleri, araçları alalım. Çünkü yeni araçlar gelmişti. Onlarla burayı kazacağız şimdi.
Evet bakın yeni
Hangi
Herkes aracını alsın.
araçlar geldi.
hangi
Şimdi buradan araçlara tıklıyoruz.
Ben bunu aldım.
O ne, o ne?
tamam ben de bunun adı neydi ya?
<laughs>
Egzavatör müydü bu? Neydi?
Neydi ya? Ekskavatör.
Traktör.
<laughs> Traktör mü?
Hı.
Yok.
Yok, biri kepçe, biri ekskavatör. Ekskavatör, evet. Ay Allah'ım, Efe ne kadar severdi.
Bir şey diyeceğim. Burayı kazmaya denersek ne olur?
Hı.
<laughs>
Deneyelim. Neyle kazıyoruz? Neye
Hı.
Normal.
tıklayacağız?
Aa, toprağı azaldı.
Neredesin
Nasıl ya?
Kazıyor.
Bir dakika, bir
sen Ece?
Nasıl kazdınız?
dakika, bir dakika, bir dakika.
Bana da gösterin. Neye basıyoruz?
Bakın. Bakın yukarıda böyle şey var arkadaşlar. Bakın yukarıda böyle tuş gibi bir şey var. Tıklayın ona.
Bir dakika ben de geliyorum. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Benimki kazmıyor.
Kazıp ne yapacağız?
Ya o Ece nerede ya o Ece?
Bakın.
Beni
Ya Ayaz'ın bandını kaldır. Çocuk kazamıyor.
<laughs> Gel gel kaldırayım.
Şey, benim ekskavatörüm kazmıyor.
Ya.
Bir de şey, çeksene arkamdan be.
Ya.
Çekil.
Ece sen beni niye banlıyorsun evde? Oturdum ağladım senin yüzünden.
<laughs>
Şaka yaptım şaka.
<laughs> Orçun geldi.
Aa, ha,
Baksanıza benim kazdığım yere.
Ana nasıl oluyor ya? Üü. Ya sen devirdiniz beni arkadaş.
ben de kazıyorum şu anda.
Şuna bak ya.
<laughs> Ya sen bilmiyorsun, bilmiyorsun.
Hah.
Sen sürmeyi bilmiyorsun. Çık git.
Ya herkes niye ekskavatör aldı? Kimse de kepçe yok. Ben bari dur kepçe alayım.
Aa, ay, bir dakika.
<laughs>
Al. <laughs> Ne oluyor bana?
<laughs> Pembe araba cici.
<laughs>
Heh.
Ya burası arabalar savaşı değil.
Burası arkadaşlar, burası benim köşem. Gidin kendinize başka köşe bulun ya.
Beni nasıl kızıyorsunuz ya?
Bak bak.
Bak yukarıda tuş var ya Efe. Yukarıda.
Yukarıdaki tuşa bak. Ya şu mavi kimi çekil ya.
Heh.
Heh.
Bir şey diyeceğim.
He.
Bence başlarken böyle mesela bir şeye başlıyorsunuz. Yeniden yapmanız için önce bunu kazmanız, sonra da şeye tıklamanız lazım.
Ya.
Evet.
Bir şey diyeceğim. Acaba buradan böyle hazine mazine mi çıkacak? Nedir sır mır diye çıktığına göre? He?
Olay ne şimdi? Bana onu anlatın. Şimdi biz bunu kazıyoruz ama niye kazıyoruz? Evi yapmak için mi?
Hazine arıyoruz. Hazine arıyoruz.
Hazine var.
Hı?
Nereye? Ece nereye kazdın sen? Neresi aşağı indi?
Ay.
Aa belki şey buluruz ya. Mr. Brookhaven'ın sakladığı şey vardı ya. Onu buluruz belki.
Aa, harbiden burası bayağı aşağı indi.
Şşş, arkadaşlar.
Veya sonsuzluğa kadar kazıyor musun?
Hazine! Hazine buldum.
Nasıl? Hani? Hani?
Bakın şuna tıklıyorsunuz. Bakın para geldi.
Hani?
Bak.
Hani lan?
Ha. Yok kandırdı bizi ya. <laughs>
Ya he he ben de diyorum. Ben de
<laughs>
heveslendim. Araçtan indim ya.
Ya <laughs> niye benim şeyimi devirdiniz?
Ama ben de indim ya. Bayağı kazmıştım ne güzel.
Brookhaven ne yapmış olabilir biliyor musunuz? Böyle buraya derin bir yere böyle bir şey, bir tane şey koymuştur. Böyle 1000 Robux'lu kod. 1000 Robux'ta işte kodu veriyordur.
Ya rahat bırakın ya. Durun rahat bırakın. Bir kazayım bir durun ya.
Arkadaş bu kadar aç göz olunamaz ya. Herkes diyor ki hazineyi ben bulayım. Bak bak.
Ben bulacağım. Ben.
Aha, abi bir dakika. Burayı kim kazdıysa bak burada burası açıldı biraz.
Evet.
Orçun sen ne diyordun? 1000 Robux filan.
Ya burayı çok fazla derine bir şey koymuşlardır kağıt. İşte onda da 1000 Robux'luk böyle kod vardır.
Kazın kazın kazın. Bir şeyler çıkıyor kazın.
<chuckles>
Kazın belki bir şey buluruz. Acaba ne çıkacak içinden ya?
Ne bulacağız?
Ay.
Aslında var ya server'a 100 kişi alacağım böyle herkes böyle kazacak.
Aha.
<laughs>
<chuckles>
<laughs>
Ama işte server'a kaç kişi alınabiliyor?
En
18.
18 kişi.
fazla 18.
İşte şu an
Hmm.
Bakayım.
Tamam ya, bu kadar yeter artık arkadaşlar. 2 saat boyunca şey kazdık ya. İçinden bir hazine çıktı yok ya.
Vallahi ya.
Allah'ım ya, sinirlendim.
Hiçbir şey. Bir dakika bari ben bir tane tır getireyim de kalan malzemeleri taşımak için. Dur. Dur bir tane tır getireyim.
Allah. <laughs> O maviyi kim sürüyor çılgın?
<laughs> Ayaz
<laughs>
Ya ehliyet o zaten çalışmıyor.
sürüyordur kesin. Baba?
Amacı bizi kırmak.
Baba ben seni Sıla sandım.
<chuckles>
Sen pembe araba mı sürüyorsun?
<laughs> Pembeye boyamış.
Her, her
<laughs>
<laughs>
delikanlının bir sevdiği renk vardır yani. Benimkisi de pembe.
Sıla. Tamam. Çok seviyor. Sıla. Ha, Kostok yazdı bak bak tırın arkasına. Neredesin? Ha?
Ah.
Dur şeyin tırı niye kapattın?
<laughs>
Ben alayım dur tırı
Ben
Allah.
hemen.
X-ray ile bakacağım. Bakayım bunun altında.
Ben de yapacağım.
Ya benim şeyim yokmuş ki. Arabam yokmuş premium. Allah'ım yarabbim ben niye almamışım bunu?
Arkadaşlar size kısaca altında ne olduğunu söyleyeyim.
Heh. Ne var?
Boşluk.
Ne var?
Bir şey yok mu?
Tabii ki de dünyanın aşağısı var. Ne olmasını bekliyordunuz?
Ece ya iyice baksana ya. Şeyle, o gözlükle iyice baksana her yere. Bir şeyler vardır belki.
<chuckles>
Şuna bak, şuna bak. <laughs> Efe tır ikiye bölündü.
Ece baktın mı?
<laughs>
Bakayım.
Evet bakıyorum şu anda. Ama bir şey yok yani.
Baktın mı?
Evet bir şey yok.
Aman be tüh bizde sır var diye ne güzel geldiydik.
<laughs>
Kandırmışlar ya.
<chuckles>
Kandırdılar bizi. 2 saatimizi aldılar.
Ama arkadaşlar bakın o evin etrafında kırmızı bir şey.
Heh.
O evde mutlaka bir sır var. Onu bulun. Bulun arkadaşlar biz.
Tamam. O zaman en son aşamasına getirelim.
Bence de.
Bakalım inşaatın en son aşaması neymiş Ece? En son aşamasına getir.
Tamam. Open house.
Ha, satılık ev anlamında yani bu şey şu an.
Evet. İçi boş arkadaşlar. Kapısı yok. Aa, varmış.
<laughs> Niye kapattın kız onu sen?
Kapısı yok.
<laughs> Bakayım
Bakın.
Oo.
kasa var mı? Kasayı koymamışlar ama gizli yer var.
Nerede? Nerede? Bir dakika. Ece nereye gittin sen? Bize göster bakalım bir.
Gel gel. Gel bili bil bil gel bili bil. <laughs>
Bir dakika.
Çilli horozum.
Tamam.
Ya bakın burada
Göster bak.
Ha.
aşağı gel.
Aynı yerdeyiz.
Kasa yok.
Evet ama bu ev boş hali Yusuf. Eşyalar taşınmamış hali.
Aşağı kata bir gelsenize, aşağı kata bir.
He.
Bakın burada ne yazıyor biliyor musunuz? Open house, yani aç ev.
<laughs> Aç ev.
Aç ev.
<laughs>
Bu eve yemek yedirmemiz lazım.
He.
Karnı acıkmış bu evin.
<chuckles>
Baba.
Ha. Efendim?
Garajıma ters traktör nasıl sokarsın?
<laughs>
<laughs>
Allah'ım yarabbim.
Traktör değil o.
Ne traktörü ya?
Bir dakika dur onu o ekskavatör o.
Ekskavatör.
<chuckles> Eskavatör.
Bunu bir dakika. Bir dakika onu şuradan çıkartayım.
<laughs>
Eksdavitor.
<chuckles>
Her neyse.
Tamam sen söyleme Ece.
<chuckles>
He.
<laughs> Aha.
Tamam.
Eskavatör. Tamam. Aa, sale'mış. Sale.
Aha, satılık.
Hemen bunu satın almam lazım.
Bundan sonra benim adım Open Orçun.
<laughs> Aç Orçun.
Ha.
<laughs>
Aç Orçun. <laughs> Aç Orçun.
Evet, şimdi neye geçiyoruz anne?
Kızım şeyler, arabaları, tırları alalım ki tırların arkasında inşaat malzemeleri vardı. Bu inşaata taşıyacaktık. Hadi.
Ha tamam, hadi gelin gelin.
He. Dur.
Gelin güzel bir yere geçelim. Aslında bu araziyi kapatırsak burası güzel ha.
Bence de ya, önüne çit koyarız, tamam mı?
Evet.
Üf, çok güzel olur.
Bir şey diyeceğim.
Mükemmel olur.
Gerçek hayatta böyle bir yerde, gerçek hayatta böyle bir yerde yaşamak ister miydiniz?
Ecoş, koşmadan gel.
Lan arabamı mahvettiler ya.
<laughs> Bilmiyorum.
Bir şey diyeyim mi? Ben yaşamak istemem, markete çok uzak. Bak babam bilir.
<chuckles>
Hiç sevmem markete uzak evi.
Tamam şimdi baba bu ne?
Bakın bakın. O evin
Çok güzel gelmiş.
öbür evin.
Bekle ben de bakacağım.
Ya bu arabayı nasıl?
<laughs>
Bak şu kepçelerden bir çıkın.
Ya arabamı devirmeyin.
Bu kepçelerden bir çıkın bakalım. Bu ne ya?
Evet, inin bakayım kepçelerden. Hop, her yer kepçe olmuş. Allah'ım tamam.
Ay yamyamız.
Bir şey diyeceğim. Kepçe yarışı yapacağız. Akıllı durun, kepçe yarışı yaptıracağım size. Hadi.
Akıllı duran
Tamam.
Tamam.
kepçe yarışına katılacak. Gelin gelin gelin.
Hadi.
Şimdi baba
Şimdi bu malzemeleri nereye
Ece sen gel yanıma
sen de gel
götüreceğiz?
gelsene.
yanıma.
Gel.
Tamam geliyorum.
Dur dur. Dur bir dakika, bu tır çok hızlı, çok şey gözüküyor. Bir dakika, kıpırdama, kıpırdamayın, kıpırdama.
Çıkın, burası çok karanlık. Şu aydınlığa gelelim ya. Önümü göremiyorum karanlıktan.
Evet ya.
Taşıyabiliyor mu?
Ha.
Ha, içinden geçiyor, taşıyamıyor. Üstünde
Heh.
He.
şey taşıyabilir sandım.
Oh be. Heh.
Tamam şimdi bakın babamınkini yapmaya çalışacağım. Burayı açıyoruz. Burada bir değişik buton var arkadaşlar. Buna basıyoruz. Aa, bu mu yeni geldi?
Hayır, bu vardı.
Bu eskiden var sanki.
Hayır.
Heh.
Bu boş.
Bak bir de bu var.
Aa, bu ikisi gelmiş o zaman.
Tamam
Tamam.
Bu var.
dur. Yusuf sen de bu kalsın. Ece de öbürünü açsın. Aç kızım bir daha bas.
Bu ne ya? <laughs>
Bir daha bas, bu da vardı. Heh bu.
Aa, bu ne?
Bak Ece. Bak bu odun bunlar. Şey inşaatın şeyleri.
Odun.
Pencereleri, kapı,
Tahtaları.
Evet.
Ha, pencere.
duvarları, duvarları.
Evet.
Pencere, duvar, herhangi bir yeri.
Bunlar ne? Bunlar ne? Bunlar ne?
Bu mermer, fayans.
Bunlar ne? Bu da işte yer. Yer.
Mermer, fayans.
Ha, evet.
Evet.
Doğru. Bunlar hep evin malzemeleri.
Bir de mükko bir şey gelmiş.
Ne?
Siz bunu bilmiyorsunuz. Avatar editöründe işte mesela ben bir tane şapkayı seçtiğimde onu satın alabiliyorum.
Aa evet.
Nasıl?
Nasıl yani?
Şey.
Anlatayım.
Hayır, hayır. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Brookhaven'da zaten her şey bütün şeyler bedava değil miydi?
Arkadaşlar sakın bana çarpmayın.
Hayır.
Sadece takabiliyorduk.
Yani hani mesela sen sevdiğin bir şey taktın, dedin ki ben bunu Roblox'tan nasıl bulacağım? Çok sevdim, satın almak da istiyorum diyorsun ama bulamıyorsun. Brookhaven'dan satın alma gelmiş yani.
Evet. Çok iyi oldu ya.
Ha.
Ben mesela Rainbow Friends'e giderken don takmak istiyorum. O zaman satın almak istiyorum. Hemen buradan tık tık alıvereceğim beğendiğim şeyi.
Tamam, gösterin bakın.
Evet, oradan alabileceksiniz.
Ben nerede olduğunu bilmiyorum. Nasıl yapacağız şimdi? Bana anlatın bir.
Avatar editörüne gelin.
Neredesin? Önce yanımıza gel.
İlk önce avatar editörüne gelin. Ya arkadaşlar arabaları kapatın, yarış yapacağız.
Geldik. Hadi.
Tamam.
Hadi
Evet,
Hop.
avatar editörüne tıklıyorsun.
avatar editörüne geldik.
Geç sen Ece'nin yanına, Ece sana göstersin.
Gel baba.
Tamam.
He, geldim yanına, tamam.
Tamam, ben izliyorum.
Şimdi bak avatar editöründe herhangi bir şapkaya tıkla.
Dur bir dakika.
Mesela ben buna tıkladım. Bak burada ilk kaydettiğim birinci şey var ya.
Ne?
Birinci işte kaydettiğin avatar. Onun üstünde buy diye bir şey yazıyor.
He, bak sol tarafta değil mi?
Evet, ona tıklayarak satın alabiliyorsun istediğini. Böyle bir şey gelmiş.
Ha, tamam.
Bence çok güzel bir özellik.
Aa, 50 Robux. Aa, demek ki bu şapka 50 Robux.
Neredesiniz?
He, tamam.
Neredesiniz?
Mesela ben buradan Rainbow Friends'i mesela Rainbow...
Hop. Sılacık. Sılacık burada bir şeyler satın alıyor galiba kendine. Bakayım. Sıla ne alıyorsun burada? Ne yapıyorsun? <laughs> Ay Allah'ım yarabbim.
Bakayım nerede?
Allah Allah.
Gel burada burada bak. Oturmuş buradan kendine takı toku alıyor Ece.
Durun durun.
Gidin.
Bakın şimdi ne yapacağım, durun.
<laughs>
Bakın şimdi.
<laughs>
Bakın şimdi.
Ne
Göster.
Bakın şimdi ne yapacağım.
yapacağım?
Bak bak babana bak, babana bak bak neler takıyor.
Hı hı.
Allah'ım yarabbim.
<laughs>
Bak.
Allah'ım yarabbim.
Heh, ben bunu alacağım.
Bakın görüyor musunuz?
<laughs>
Arkadaşlar geldim.
Neredesin?
Kargo getirdim.
<laughs>
<laughs>
Nasıl yaptı onu öyle ya? Heh.
Heh, gelin. Alın bakalım. Hadi eyvallah.
<laughs> Güle güle kargocuğum.
<laughs>
Lan benim arabamı götürmüş.
Bir şey diyeceğim.
Kaçırma kaçırma.
Rainbow Friends'i mesela bu biliyorsunuz, sevdiniz diyelim, satın alabiliyorsunuz. Bunlar hiç çıkmıyor arkadaşlar. Mesela ben bir ara Rainbow Friends Blue yazıyorum. Sadece mavi şeyler çıkıyordu. Çok sinir oluyordum.
Evet.
He.
Aynen. Ece hadi.
Efe, Efe. O arabayı bir daha çıkarsana. Ben tırı ön tarafını sokacağım arkasına.
Ona sokacak. Allah'ım yarabbim. Tırı şeye sokacak yarabbim.
<laughs>
O
<laughs>
Ayaz'a ne oldu?
zaman sen
AFK oldu galiba. Baksana donmuş.
<laughs>
<laughs>
Bence Ayaz şu anda çanta
Efe geri dön.
Geri dönüyorum.
arıyor.
Arkan dön. O çocuk çanta hastası. Heh, dur Efe.
Evet. Heh.
Dur dur. Bakın arkadaşlar.
Tamam durdum.
Tamam.
<laughs>
Kaldır o. Kaldır.
Dur, a, kalkmıyor dur. Heh.
Sıla çok iyi yaptı. Ayaz'ı sepetledi. Oh oh oh
Heh.
A, ne oluyor?
Sıla.
Götür.
<chuckles> Çok çok fazla şey, çok çok şey oluyor.
Çek.
Ne oluyor?
Aa ne oldu?
Bir
Gidemiyor abim.
Gitmiyor.
şey söyleyeyim. Bir dakika hayır.
Tekerleri dönüyor.
Benim ekranı görmeniz lazım.
Ece Ece gel şuradan çek gel.
Benim ekranı
Ne yapıyorsun?
<laughs>
görmeniz lazım. Benim ekrana bir şey oluyor. Ne oluyor?
<laughs>
<laughs> Taşımadı
Ana!
Bekle ben de deneyeceğim.
taşımadı.
Çık bakayım. Çık.
Ece gel şu yeni propsları koyalım önlerine gel. Bir dakika hop.
Tamam önlerine arkadaşlar yeni propsları alıyoruz hemen. Props diyoruz 5. Bakın en aşağıda şöyle bir şey gelmiş.
Heh, koyalım.
Şimdi siz görürsünüz. Babama koyalım. Baba.
He.
Bir dursana.
Dur.
Bak bak ne
Tamam.
Şu props her
yapacağım.
Ana!
birinden koyalım çeşit çeşit şöyle.
Bekle.
Heh.
Aha!
Buradan geçmek yasaktır.
He.
Çünkü Orçun'un mekânı.
Bu <laughs> Hayır, şimdi şöyle bir şey var.
<chuckles>
Bu propsları hani inşaat yapılacak yerlere koyuyoruz değil mi? Hi.
Evet aynen.
Evet.
Bakalım. Heh.
Ben burada inşaat yapacağım. Senin arabanı o yüzden kaldırıyorum buradan. Ha?
Bak ben de
Şöyle.
Arabanın kafası nerede?
arabanın kafasını kopardım.
<laughs>
Hmm.
<chuckles>
Ben hepsinden koydum. Bakabilirsin Ece.
Araba.
Hepsinden koydum.
Bir şey diyeceğim. Araba çok şey duruyor. Bakayım. Arkadaşlar bakın böyle şeyler var. Bu ne?
Aa, aa bu
Işık.
O ışık ışık. Evet.
boru patlamış. Arkada Tuba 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 bak borusu patlamış.
Ah.
Su fışkırıyor.
Aynen. Evet bu da yeni propslardan bir tanesi. Mesela çağırırız tadilatçıyı, Orçun'un dedesini, gelir inşaatçıya tamir eder bunu.
<chuckles>
Orçun. Orçun'un dedesi. Burun bozuldu.
Burun
<laughs>
Hani Orçun'un dedesi nerede?
Or
Orçun'un dedesi bir geliyor bir gidiyor işte.
He.
Buralarda bir yerdedir. <laughs>
Acil gelin.
Aha.
Acil. Bu ne?
Ne oldu?
Bu ne?
Ana.
Bu ne ya? Frankenstein diyor.
Frankenstein.
<laughs>
<laughs>
Hayır hayır bir dakika.
<chuckles>
Bir dakika.
Ne yazıyorlar? Allah'ım yarabbim. Allah'ım Allah'ım.
Hemen şimdi bekleyin.
<chuckles> Bu kim acaba? <laughs> Allah Allah.
Amortis mi?
Amortis mi? O ne ya? Şöyle.
Yazdım. Efe.
Bakayım.
<laughs>
<laughs> Ay, Efe burada ölmüş, ben ne yapacağım oğlum?
Hı? Ne oluyor burada
<laughs>
Orçun.
ya? Ne oluyor burada ya?
Aha Orçun dedesi geldi. Orçun dedesi.
Orçun'un dedesi.
<laughs> <laughs>
Efendim, efendim.
Şimdi dedesi amca. Bak burada su patlamış, su patlamış.
Efendim, efendim.
Sen bunu tamir edebilir misin?
Da bakayım, bakayım.
Bir şey diyeceğim. Orçun ne ara gitti?
A!
Orçun'un dedesi ne ara geldi?
Durun. 2 dakika, 2 dakika durun, şuradan su içeyim.
Aa, <laughs> baban içiyor zaten.
Öyle tamir ederim. Oh!
<laughs>
Ah. Şöyle.
Dur ben de öyle yapacağım.
Oh!
Spazm değil mi o? Dur bir dakika ben de yapacağım.
Evet.
Spaz.
Hayır.
Böyle bir
Bedava su bulmuşsun yani. Bırak otur ya hemen yıkan yani.
Aynen, eğer benim gibi bu işe katılırsanız böyle
<laughs>
Ama inşallah kanalizasyon suyu değildir.
bir <chuckles> Ama normal suysa çok şanslısınız. Böyle bir zevki hiç kaçırmayın.
Abi başım dönüyor. Bir saniye bu suyu aldıktan sonra başım dönmeye başladı.
<chuckles> O benim de
Bak ayakta duramıyorum.
Allah!
o o
Allah bu tarafa bir şey oldu. İyi ki kaçmışız Ece.
<chuckles>
<laughs>
Aa, ne oluyor size? Baba iyi misin?
O
Alamıyorum.
Aa, babam delirdi. Baba
Delirttiniz lan beni.
A!
sen kimle boks yapıyorsun? Gel hele gel gel.
Efe Efe Efe.
Ya bunlar geçen güncellemeden kalanlar ya.
Başka?
Bütün güncellemeleri inceledik biz.
Heh, tamam.
Gel hele gel gel.
Ya Ya, bana
Başka ne vardı şimdi?
Başka bir şey yok, bu kadar.
ne oluyor?
Bu kadar.
Finish.
Hepsi bu kadar. Finish. Hepsini bitirdik.
Ama evin gizemi tamam değil mi? Evin gizemini bir söyle.
Evet.
Tamam işte evin gizemi o kazılması falandı işte.
Şu iki yüzlü kırmızı kafalı ağzı olmayan kim?
Oo.
<chuckles> Evet.
<laughs> Ayaz. <laughs>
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 Hop gel Ece.
Hadi gelin arkadaşlar.
Geldik.
Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like like like.
Bay bay.
Hoşçakalın.